Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan az evvel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kendisinin ve eşi Emine Erdoğan'ın koronavirüs testlerinin pozitif çıktığını duyurmuştu. Şöyle bir mesaj paylaştı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şu ifadeleri kullandı mesajında. Bugün hafif belirtiler üzerine eşimle birlikte yaptırdığımız kovid on dokuz testimizin sonucu pozitif çıktı. Omikron varyantı olduğunu öğrendiğimiz hastalığı hamdolsun hafif geçiriyoruz, görevimizin başındayız. Çalışmalarımıza evde devam edeceğiz. Dualarınızı bekliyoruz dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada. E, bugün hafif belirtiler üzerine e, bir test yaptırdıklarını eşine, eşi Emine Erdoğan'la birlikte ve o testin sonucunun da pozitif çıktığını duyurdu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Pandeminin başından beri e, ilk kez böyle bir şey oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan umarız hafif şekilde atlatır, kendisinin de aktardığı gibi e, omikron varyantlı kovid on dokuzu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizzat kendisi duyurdu zaten. E, bu sabah hafif belirtiler üzerine e, bir test yaptırdıklarını eşi Emine Erdoğan'la birlikte ve o testin sonucunun da pozitif çıktığını.